Böbrek kanserinin erken evredeki tedavisi temelde ürologlar tarafından yürütülmektedir. Küçük tümörler özellikle böbreğin çanağı dediğimiz pelvis bölgesini tutmamışsa lokal rezeksiyonlarla böbreği koruyarak çıkartılması mümkündür. Çoklukla son yıllarda bu tedavi yapılmaktadır. Artık tamamen böbreği almak gerekmemektedir. Daha büyük tümörlerde veya böbreğin iç dokularını taşmış veya damarlarını atake etmiş tümörlerde tüm böbreği alarak tedavileri yapıyoruz. Vakaların yarısından fazlası erken evrede, yani böbreğe sınırlı bir şekilde yakalıyoruz. Bir sonraki daha ileri evresinde lenf bezi ataki olduğu zaman veya pıhtı olduğu zaman yine cerrahinin girişimiyle bu lenf bezlerinin tamamen çıkartılması amaçlanıyor. Zaman zaman ürolojinin beraber çalıştığı damar cerrahlarıyla damara uzanan trombüslerde, pıhtılarda çıkartılmaktadır. Bu evredeki eğer geride hiçbir tümör kalmadıysa yeterli tedavi tamamlanıyor cerrahiyle. Peşi sıra halen böbrek kanserlerinde geride bir tümör kalmadıysa, en azından radyolojik olarak görünen bir tümör kalmadıysa koruyucu anlamda bir tedavi verilmesi standart değil. Ancak böbreğin çıkartılmasının yanında geride bir lenf bezi kalır veyahut da uzak metastazlar varsa bu sefer sistemik tedaviler yapılması gerekiyor. Sistemik tedaviler içerisinde son 8-10 yıl içerisinde de yeni yeni ajanlar tedaviye girdi. Burada temelde damar yapısının oluşumunu, gelişimini bloke eden anti-VEGF dediğimiz molekülleri kullanıyoruz. Çeşitli moleküller tedaviye girdi. Bunlar çoğu kez hastalığı kontrol altına alan, durduran, bloke eden, zaman zaman da gerileten tümörler. Ama ne yazık ki hala tamamen hastalığı silip de şifai tedavi yapamamakta. Yine biz bu dönemde eğer hastalığı kontrol altına alıyorsak çıkartılabilecek nitelikteki kitleleri alarak tekrarlamaması ihtimali üzerine bir şifai tedaviyi zorlayabiliyoruz. Bu tedavilerin zaman zaman birbirlerine göre sıralaması da olabiliyor. VEGF moleküllerinin yanında daha hücre içi mTOR yolağını da kullanaraktan verdiğimiz tedavilerimiz var. Bunlar da peşi sıra diğer tedavilere girebilmektedir.